Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün Trabzonspor'da yeni bir dönem başladı. Şenol Güneş yeniden Trabzonspor'un teknik direktörü oldu. Bugün canlı yayın yaparak bu sıcak gelişmeyi sizlere aktarmıştık. Şenol Güneş'in yönetimden ilk talebi ne oldu? Neler konuşuldu bugünkü son görüşmede? Onların detaylarını aktaracağız. Biliyorsunuz Trabzonspor Simon Banza'ya imza attırdı. Sağlık kontrolünden geçti. Oyuncu basın huzurunda, yani Trabzon medyası huzurunda imzayı attı. Bunlar paylaşıldı fakat hala kap gelmedi. Bir takım olaylar konuşuluyor. Onları birazdan sizlere aktaracağız. Bir kriz mi çıktı, bir sorun mu var son anda? O detayları birazdan sizlere aktaracağımızı söyleyelim. Bu arada tabii ki Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan da bugün yazılı bir açıklama yaparak Şenol Güneş'e destek olunması gerektiğini ve teknik direktör arayışı sürecinde neler yaşandığını yazılı bir açıklamayla duyurdu. Önce isterseniz başkanımızın açıklamalarıyla birlikte başlayalım. Ardından Şenol Güneş ilk olarak Trabzonspor'dan ne istedi onu da konuşuruz. Evet, Başkan Ertuğrul Doğan, değerli Trabzonsporlar, pazartesi günü gerçekleştirdiğimiz yönetim kurulu toplantımızda 3 isim üzerinde enine boyuna tartıştık. Şimdi bu 3 isim derken arkadaşlar canlı yayında hatırlarsanız Hüseyin'in ismi de geçti. Demek ki Hüseyin Çimşir de acaba teknik direktör olarak gelebilir mi diye konuşuldu. Çünkü neden? Sergen ismi hiç yayında geçmedi. 3 yerli, yerlinin yerlisi teknik direktör Şenol Güneş, Fatih Tekke ve anladığım kadarıyla bu 3 isimden deki kasıt 3. isim Hüseyin Çimşir'di arkadaşlar. Takımımızın güçlü bir iskeleti var ve Süper Lig maratonunun henüz başındayız. Bütün bunların üst üste koyunca hedeflerimize daha tecrübeli bir hoca ile varabileceğimize inandık ve efsanemiz Şenol Güneş ile bugün itibariyle anlaşma sağladık. Trabzonspor'umuzun hemen hemen her başarısında yer alan, teknik adamlığı döneminde şampiyonluk kazandırmış, bizim gibi düşünen, bizim gibi inanan ve tamamen bizden biri olan Şenol Güneş hocamıza yuvana yeniden hoş geldin diyorum. Camiamızdan bir ve beraberce hareket ederek kenetlenmesini hem hocamıza hem de oyuncularımıza moral olmasını özellikle rica ediyorum. Bu kenetlenmenin yakın gelecekteki başarılarımız için çok önemli olduğunu da vurgulamak istiyorum. Saygı ve sevgilerimle ifadesini kullandı. Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklaması bu yönde. Biz de arkadaşlar hemen hemen paralel yönde açıklamalar yapıyoruz. Artık o oydu, bu niye gelmedi, şu niye olmadı bir kenara bırakacağız. Şenol Güneş'le Trabzonspor nasıl başarılı olur? Şenol Güneş bu takımı ayağa kaldırabilmek için topyekün herkes hocanın yanında yer alması lazım. Düne kadar farklı görüşler ortaya atılabilirdi ama bundan sonra yönetim bu kararı vermiş. Herkesin buna saygı duyması lazım. İnşallah dediğimiz gibi bu kadronun daha iyi oynayabileceği görüşü başkanda da varken bakın bugünkü açıklamasında onu söylüyor. Daha lig uzun bir maraton, daha bu maratonun yarısındayız. Yani değişken bir Trabzonspor olabileceği inancında başkan. Biz de zaten aynı şeyleri söylüyoruz. Doğru yerde doğru futbolcuları biraz daha oyunculara özgüven aşılanırsa bu takımın daha iyi işler yapabileceğini zaten sizlere aktarmıştık. Bugün son görüşme yapıldı biliyorsunuz. Anlaşma sağlandı. Biz canlı yayınla hemen bunu sizlere aktardık. İki yıllık anlaşma olduğu ifade ediliyor. Henüz tabii KAP açıklaması gelmedi. Muhtemelen yarın gelir. Çünkü ekibini şu anda kuruyor. Ekibinde sürpriz isimler de olabileceği söyleniyor. Bir kere Şeref Çiçek kesin arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bayram'la çalışmak istiyor ama Bayram Bektaş kendi başına takım çalıştırma arzusu var. Kaleci antrenörü muhtemelen Tolga Zengin olacak gibi duruyor. Bu arada Hüseyin Çimşir ismi yine gündemde. Eğer hocanın kafasında da yoksa yönetimin kafasında olduğunu çok net bir şekilde arkadaşlar biliyorum. Başka isimler de, sürpriz isimler de bu kadronun içerisinde yer alabileceğini sizlere söyleyelim. 2 yıllık dedik büyük bir olasılıkla. Para ve kontrat sözleşmesi konuşulmadı ifadesi var. Muhtemelen çok uzun süreli olacağını tahmin etmiyorum. 2 yıl verilir. Hocanın alacağı rakam, hani bazen şu açıklama yapıyor. Ya Şenol Güneş ne kadar para gözmüş falan ama tabii ki birkaç yerde okudum. Sonuçta kendi kendine haber çıkmamıştır diye tahmin ediyorum. Para konusu konuşulmadı. Hani siz neyse yazarsınız gibilerinden bir ifade kullanılmış. Alan giden hocanın aldığı rakam belli. Şenol Güneş'in kariyeri belli. Ona göre tabii ki Şenol Güneş'in bir rakamı vardır. Yönetim kurulu herhalde uygun olan bir rakamı kendisine uygun görecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar geçelim bir başka konuya. Yeniden transferde hareketli saatler yaşamaya başlayacağız. Evet, bugün ayın 3'ü. 10 gün kaldı. 10 gün içerisinde bir taraftan kontenjan boşaltılma gayretleri var. Bir taraftan Başkan Ertuğrul Doğan'ın dün akşam çıktığı A Spor ekranlarında söylediği gibi Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor aynı sıkıntıları beraber yaşıyoruz. Yani yabancı kontenjanında bir esneme, federasyonun bir esneme yapmasını bekliyoruz. Bu konuyla ilgili yakın süreçte bir görüşmemiz olacak dedi. Bu esnemeden kasıt anladığım kadarıyla şu an 14 yabancı artı 2. Yani artı 2 konulursa Trabzonspor 2 santrafor, 2 tane daha transfer yapacak. Şimdi arkadaşlar Onuachu konusu bir kenarda duruyor. Hocanın görüşü tabii ki alınacak. Geldiğimiz nokta aktarılacak. Ama bugünkü toplantıda Şenol Güneş'in iki mevkiye dikkat çektiğini sizlere söyleyelim. Bunlardan bir tanesi 2 senedir herkesin dikkat çektiği ama bir türlü alamadığımız 8 numara. İkinci bir transfer isteği de hocanın özellikle kenar forvet olarak. Tabii Visca, bakın arkadaşlar Visca, Orsic, hani yaş olarak baktığımız zaman bir tanesi 90 doğumlu, öbürü 31 yaşında sanırım, 31-32 yaşında. Visca 34'e geldi. Haliyle şöyle baktığınız zaman birkaç sene daha gidebilecek isimler. Biraz daha atletik yapıda, biraz daha süratli koşabilecek, hücumda en azından katkı sunabilecek bir santrafor arayışı var ama kenar forveti istiyor. Bu arada dediğim gibi Onuachu konusunda fikri nedir hocanın? O da görüşülecek. Onuachu mu, bir başka isim mi? Santrafor ne olacak, ne bitecek? Bunlar tabii ki konuşulacak. Bir taraftan kontenjan boşaltma gayreti var. Diğer taraftan da federasyonla ilgili Alınacak yeni karar, daha doğrusu istenecek talep de bir kenarda bekletildiğini söyleyelim. Hani biz 12 tane transfer yaptık. Bir frene bastık. Aslında Trabzonspor Şenol Güneş gelmeden önce 8 numara zor gibi görünüyordu. Neden? Kontenjana takıldığı için. Eğer kontenjan açılırsa bir ihtimal, ama Trabzonspor daha çok bir santrafor daha arayışı vardı arkadaşlar. O santrafor oyuncusuyla ilgili olarak şunu söyleyeyim. Onuachu ile belli bir noktaya geldik ama başkanın ifadesi bir hafta daha bekleyeceğiz. Bir hafta daha bekleyeceğiz. İyi güzel ama bir hafta sonra ne olacağı belli mi? Değil. 15 milyon eurodan aşağı inmeyen, katı bir tutum sergileyen, işi tamamen inada dökmüş bir Southampton kulübü var. İş kolay mı derseniz zor. Ama başkan şuna inanıyor. Aslında mantıken baktığımız zaman bakın 3 maçta yenildi Southampton. Bir dakika süre vermedi. Demek ki kafada düşünmüyor. Oynatmayacağım bir oyuncu yedek kulübesinde oturtup parasını ödeyemezsin. Birkaç yıl sonra artık neyse bonservis elinde değer kaybettireceksiniz oyuncuna. Bu sefer gelecek yıl bu yıl verilen rakamların yarısını bile göremeyecek. Bu riske Southampton kulübü girmez. Ben de mantıklı baktığım zaman başkan gibi düşünüyorum ama karşımızda da inanılmaz derecede inatçı, beton gibi bir takım var. Southampton asla taviz vermeyen, dediğinden geri adım atmayan, neye güveniyorsa onu da pek anlamış değilim arkadaşlar. Ama bir kenarda Onuachu konusu bekliyor. Bakalım Şenol Güneş Onuachu mu diyecek, başka bir isim mi isteyecek, neler olacak hep birlikte göreceğiz ama 8 numarayla ve kenar forvetle ilgili olarak yarından itibaren birçok isim yazılacağını sizlere ifade etmiş olalım. Bakalım kimler yazılır göreceğiz. Arkadaşlar geçelim. Şenol Güneş'e başarılar dileyelim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Daha önce bu takımda futbolcu, teknik direktör olarak başarılara imza atmış. Eğitimci yönünü futbolcular üzerinde çok fazlasıyla denediğini, bunda da başarılı olduğunu, futbolda bitme aşamasına gelmiş Burak Yılmaz gibi isimleri tekrar camiaya kazandıran, ki Burak geldikten sonra Galatasaray, yurt dışı tekrar geldi Trabzon'a. Yani futbolu bırakıyorum, sağda solda dolanıyorum ifadelerini kullanan, ki bu ifadeleri de Burak Yılmaz seslendiriyor. Bursa'da mesela şu an bizdeki olan Ozan'ı çok iyi bir performans sergilettirdi. Aynı seviye tekrar gelir mi? Oraya da bir bakacağız tabii. Ozan'dan aynı derecede yararlanabilmiş. Arkadaşlar bundan sonra her futbolcu kendine çeki düzen verecek. Bakacak. Oynayan mücadeleden sahada kalır. Oynamayan mücadele etmeyen yedek kulübesine çıkar. Bu arada acaba merak ettiğimiz bir konu Umut Bozok konusu ne olacak? Şenol Güneş şunu diyebilir mi? Affedelim. Gerçi kadro dışı kalmış değil, düşünülmeyen bir oyuncu. Gelsin bir bakalım. Sonuçta Kasımpaşa'da gol kralı olmuş bir oyuncu. Gönderemiyorsun, satamıyorsun, elinde kalmış. Bakalım Şenol Güneş tekrar onu antrenmanlara katıp değerlendirme yoluna gidebilir mi? Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili de bir flash açıklama gelebilir. Onu da sizlere söyleyelim. Arkadaşlar gelelim Simon Banza konusuna.
Enteresan bir hal aldı. Oyuncu geldi. Bakın Eyüp maçından önce geldi. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçti. Basın huzurunda imza atıldı. Basın mensuplarına bunlar servis edildi. Fakat hala kap açıklaması gelmedi. Bugün bir enteresan durum daha oldu. Oyuncu Trabzonspor'u takibe başladı. Bordo mavi kalpler vardı. Sosyal medya hesabında Trabzonspor'u takipten çıktı. Bordo mavi kalpleri, bordo mavi renkteki kalpleri çıkardı. Şimdi ister istemez akıllara şu geliyor. Bir kriz mi var? Bir sorun mu yaşandı? Oyuncu neden Trabzonspor'u takipten çıktı? Neden daha önce bordo mavi kalpleri Trabzonspor'u yazdığı şeyi sosyal medya hesabından kaldırdı? Trabzonspor oyuncuyla servis yapıldı. Bakın hani şu olur, servis yapılır. Hemen arkasından kap açıklaması gelirdi. Servis yapıldı dün. Fakat hala bugün bu saat oldu, kap açıklaması gelmedi. Ben açıkçası bu transferde bir sorun olduğunu düşünmeye başladım. Yani yoksa kap açıklaması neden gelmez? Bilmiyorum. Belki ikna edebiliriz diye bir problem mi çıktı? Bir sıkıntı mı var? Oyuncuyu ikna etmeye mi çalışıyorlar? Oyuncuyla karşı bir anlaşmazlık mı çıktı? Çok net bilgim yok ama resmi bir açıklama da gelmedi. Oyuncu milli takım kampına gitti. İyi güzel ama yani basın huzurunda imza atmış bir oyuncunun kapı neden bu kadar bekletiliyor? Neden bir gecikme var? Bir kriz ortamı mı var? Bunu tabii ki araştıracağım ama bugün dikkatimi çeken bir konu. Bugün ben özellikle bu kapı bekledim. Kap gelir dedim. Beşiktaş maçı var. Enis Destan en az 6 ila 8 hafta sahalardan uzak kalacak. Orada bir Draguş var arkadaşlar. Kullanabileceğiniz oyuncu. Eğer yeni aldığınız santraforda bir sıkıntı çıktıysa, olmayacaksa bu transfer ya da bozulduysa onu da bilmiyorum. Ama bir akit varsa burada sözleşmede yazılan detaylar yerine getirilir. Karşı taraftan mı bir problem çıktı son anda bilmiyorum. Bakın yazılı açıklama da henüz değil. Çok net değil bu şeyler ama birazdan arayacağım. Tabii bir sıkıntı mı, bir sorun mu var diye. Bir şey var ki oyuncu takibe başlıyor, takipten çıkıyor. Trabzonspor yazıyor sosyal medya hesabına, Trabzonspor'u siliyor. 3 gün oldu neredeyse oyuncu İstanbul'a geleli. 3-4 gündür geldi, imza attı, milli takım kampına gitti. Hala kap açıklaması yapılmadı. Bir sıkıntı var. Ama halledilebilecek bir sıkıntı mı? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Video biter bitmez akşam saatlerinde böyle biraz daha ilerleyen saatlerde bir canlı yayın yapalım. Bu canlı yayında da bu konuyu biraz araştırıp sizlere daha doğru bilgi vermeye çalışacağımı da söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.